Terörist başı Abdullah Öcalan beklenen çağrıyı yaptı. İmralı heyetinin Abdullah Öcalan'la 3. görüşmesinin ardından Öcalan'ın çağrısı okundu. Salonda Öcalan'ın fotoğrafının yansıtılmasıyla zılgıtlar yükseldi. Terörist başı Öcalan, silah bırakma çağrısında bulunuyor ve bu çağrının tarihi sorumluluğunu üstleniyorum dedi. Öcalan'ın terör örgütüne silah bırakma çağrısı yaptığı mesajı önce Ahmet Türk tarafından Kürtçe olarak okundu. Aynı mesaj ardından Türkçe olarak Pelvin Buldan tarafından okundu. Terörist başı Abdullah Öcalan'ın verdiği mesajlardan satır başları şu şekilde. Demokratik toplum ihtiyacı kaçınılmazdır. Cumhuriyet tarihinin en uzun ve kapsamlı isyan ve şiddet hareketi olan PKK'nın güç ve taban bulması, demokratik siyaset kanallarının kapalı olmasından kaynaklanmıştır. Sayın Devlet Bahçeli'nin yaptığı çağrı, Sayın Cumhurbaşkanı'nın ortaya koyduğu iradeyle, diğer siyasi partilerin malum çağrıya dönük olumlu yaklaşımlarıyla oluşan bu iklimde silah bırakma çağrısında bulunuyor ve bu çağrının tarihi sorumluluğunu üstleniyorum. Varlığı zorla sona erdirilmemiş her çağdaş cemiyet ve partinin gönüllü olarak yapacağı gibi devlet ve toplumla bütünleşme için kongrenizi toplayın ve karar alın. Tüm gruplar silah bırakmalı ve PKK kendini feshetmelidir dedi. CHP kurultayı için ihtiyati tedbir talebiyle açılan davaların tamamı reddedildi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin 38. olağan kurultayının iptali istemiyle açılan davalarda 3 ayrı mahkeme ihtiyati tedbir olarak mevcut yönetimin görevden uzaklaştırılması taleplerini reddetti. Mahkemenin bu kararı CHP'ye bu aşamada kayyum atanmasını da reddi anlamına geliyor. Ancak dava esastan görüşülmeye devam edecek. Kanada'nın muhalefet partisi Trump'ın G7 zirvesinden men edilmesi çağrısı yaptı. ABD Başkanı Trump'ın Kanada'nın ABD'nin 51. eyaleti olması gerektiği ifadelerinin ardından Kanada'da muhalefet partisi Trump'ın G7 zirvesine katılımının engellenmesi çağrısında bulundu. Yeni Demokrasi Partisi lideri, demokrasimizi ve egemenliğimizi tehdit eden birini neden davet edelim ki ifadelerini kullandı. ABD Başkanı Trump, ülkede istihdam yaratacak yabancı yatırımcılara oturma izni ve vatandaşlığa giden yolu açacak altın kart uygulamasını duyurdu. ABD Başkanı, yatırımcılara yönelik 35 yıllık vize programının yerine geçecek ve 5 milyon dolarlık vatandaşlık yolunu içeren bir altın kart vizesi sunmayı planladığını açıkladı. NASA'nın yeni verilerine göre 2024 YR4 asteroidi dünyanın en kalabalık bölgelerinden birine çarpabilir. ABD Uzay Ajansı'nın yeni verilerine göre YR4 asteroidinin 2032 yılında gezegene çarpma ihtimali %3'ün üzerinde ve bu da onu şimdiye kadar tespit edilen en yüksek tehdit içeren asteroid yapıyor. Milyarlarca çalışanın vazgeçilmez programı tek şartla bedava olacak. Microsoft, Word, Excel ve PowerPoint gibi uygulamaları da içeren Office'in ücretsiz ancak reklamlı bir versiyonunu test ediyor. Ücretsiz sürümde proje oluşturulabiliyor, düzenlenebiliyor fakat bazı özellikler kullanılamıyor.
Taksiler için karar alındı. İçişleri Bakanlığı tarafından ticari araçlarda araç takip ve kamera sistemi zorunluluğu için verilen süre 1 Mart'ta doluyor. Süre 1 Temmuz 2025'e kadar uzatıldı. Ticari yolcu taşıma araçları, belediyelere ait veya belediyeler tarafından yetkilendirilen toplu taşıma araçları, taksiler ve taksi dolmuşlar için getirilen araç takip ve kamera sistemi zorunluluğu 1 Temmuz 2025 sonrası ilk muayene tarihine kadar ertelendi. İstanbul'da site aidatları kiraları geçince yeni düzenleme geldi. Ocak 2025'te yürürlüğe giren yeni site yönetmeliklerine göre bir evin kira bedeli site aidatının altında kalırsa aradaki fark mülk sahibine ait olacak. Örneğin 15.000 TL kira ödeyen bir kiracı 20.000 TL aidatlı bir dairede oturuyorsa 5.000 TL'lik farkı ev sahibi ödemek zorunda kalacak. Yapay zeka aracı bilim insanlarının yıllarını alan bakteri sorununu 2 günde çözdü. Yapay zeka her geçen gün baş döndürücü gelişmelere imza atıyor. Bunun son örneği İngiltere'de yaşandı. Google'ın piyasaya sürdüğü Co-Scientist isimli yapay zeka aracının mikrobiyologların 10 yılda cevap bulduğu bakteri sorununu 2 günde çözdüğü belirtildi. Kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın.